Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye'nin Karadeniz'deki doğalgaz keşfinin ardından geçen iki yılda projede çalışmaların aralıksız sürdüğünü belirtti. Bakan Dönmez, şu ana kadar sorunsuz ilerleyen proje, gelecek yıl gazın ulusal sisteme bağlanmasıyla dünyada kendi alanında bu kadar kısa sürede biten proje olarak rekorlar kitabına girmiş olacak dedi.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Fatih Sondaj Gemisi'nin yirmi bir Ağustos iki bin yirmide Karadeniz'de Türkiye'nin tarihindeki en büyük doğalgaz keşfini yapmasının ardından geçen iki yıldaki gelişmeleri anlattı. Bakan Dönmez, Türkiye'nin en büyük projelerinden biri olan Filyos Doğalgaz İşleme Tesisi'nin Zonguldak'ta yükselmeye devam ettiğine değindi.
Son olarak gazı taşıyacak boruların seriminde de ciddi aşama kaydedildi. Castorone gemisi yüz yetmiş kilometrelik hattı bitirmek üzere. Önümüzdeki günlerde gazı taşıyacak boru serimini tamamlamış olacağız.
Bakan Dönmez, Karadeniz'deki çalışmaların kendilerini Akdeniz'den uzaklaştırmadığını söyledi.
Akdeniz'de hakkımız olanı almakta kararlıyız. Türkiye'nin dördüncü sondaj gemisi Abdülhamit Han ilk durağı Yörükler bir kuyusunda sondajına başladı. Hedefimiz Karadeniz'deki sevinci Akdeniz'de de yaşatmak. İnşallah müjdeli haberleri Akdeniz'den de paylaşırız.
Ayrıca Bakan Dönmez, hedefin Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yerli gazın evlerde kullanılması olduğunu hatırlattı. Böylesine devasa bir projenin üç yıl gibi kısa bir sürede bitmesi çok ayrı bir başarı hikayesi ifadelerini kullandı.